Benim peşinde ekip olarak bizler yollarda oldu. Muhtarın araçta geçiş yok. Siyasi Genç, Haberin Peşinde ekibi Uşak'tayız ve Uşak merkez ilçeye bağlı olan Karacahisar köyündeyiz ve yanımızda çok değerli muhtarımız var, Halil Çetin. Efendim, Karacahisar Uşak'ın merkez olarak en büyük köylerinden bir tanesi ama ne yazık ki hizmet bazında birçok hizmetten mahrum kalmış. Bunu da geçmişteki siyasetçilerimize, bürokratlarımıza bağlıyoruz, muhtarlarımıza bağlıyoruz. Demek ki bu bir sevda işi, gönül işi diyorum. Bu yapınca oluyor. Biz bazen diyoruz ya Türkiye'de biz bize yeteriz ama bazen de demek ki yetmiyoruz. Biz şimdi Halil Bey'in konuğu olduk. Sevgili muhtarım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun lütfen oturun. Halil Çetin'i ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Halil Çetin kimdir efendim?
Halil Çetin, merkez Uşak'ımızın Karacahisar köyünde doğup büyüme, orada ikame etmektedir. Halil Çetin seçimlerde girdiğimiz seçim yarışmasında aza olarak birinciye gelmiştim. Aza olarak görevimi yapıyordum. Muhtarımızın cezası geldiğinden dolayı 11 ay muhtarlık yaptı. Ondan sonra bize devredildi valilik makamı tarafından.
Size devredildi haliyle.
Ben de devletimizin ve milletimizin bana vermiş olduğu yetkiler doğrultusunda köyüme ve köylülerime en iyi şekilde hizmetler yapmayı getiriyorum, çalışıyorum.
Peki sevgili muhtarım, hemen 31 Mart'a gelelim. 31 Mart'ta seçildiniz, o zaman tabi azaydınız. O günden bugüne Karacahisar'a neler yapıldı, beklentiler nelerdir?
Karacahisar köyü Uşak'ımızın merkez 3. büyük köylerinden bir tanesi. Bizim köyümüzde en büyük su sıkıntımız, su sıkıntımız.
Yani 2020 yılındayız, hala sorunumuz var.
Hala evlerimizde bizim şu an 12. aydayız ama su yok. Ben köyüme, yani evlerime bir saat su veriyorum.
Evet.
Yollarımız,
Peki pardon, su gelecek yeri var mı muhtarım?
su gelecek yerimiz etüt yapılmadı.
Buraya bir etüt yapıldı mı yani? Herhangi bir sondaj falan.
Herhangi bir sondaj yok, yapılmadı, bakılmadı.
Ne diyorlar?
Muhtarım senin köyüne su yeterli. İnceleme sonucu yeterli gözüküyor.
Gözüküyor.
Yazın bizim buralarda nüfus 1200.
Nüfus kaç muhtarım? 1200. Peki siyaset olarak burada ne çıktı birinci parti?
AKP, AK Parti.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım, burası AK Parti'nin kalesi. 2020 yılındayız ve halen muhtarım su sorunuyla uğraşıyorsa bunu da buradaki yetkililere sormak lazım diyorum. Evet muhtarım, buyurun.
İkinci sorunumuz yol sıkıntımız. Yollarımız çok kötü. Arazi yollarımız olsun, köy yollarımız olsun.
Ara sokaklar, evet.
Ara sokaklarımız. Köyümüzün su yol ve bazı bölgelerimizde kaymadan dolayı
Toprak kayması, evet.
toprak kaymasından dolayı yollarımız kötü. Bu üç noktayı yaparsak çok güzel olur.
Peki burada çok amaçlı kullanabileceğimiz bir köy konağımız var mı? Düğün salonudur, taziye evidir.
Yok. Düğün salonumuz yok.
Efendim 1000 küsur nüfusu var, bir taziye evi, bir düğün salonu yok. Oysa ki Türkiye geneline bakıyoruz, 150 nüfuslu olan yerlerde köy konaklarımız var, taziye evlerimiz var. Bunu da sormak istiyoruz. Peki sevgili muhtarım, biliyorsunuz ki siz göreve geldiniz, bir kriz vardı. O arkasından bir pandemi çıktı.
Pandemi.
Bu krizde, pandemide devlet desteği yeterli geldi mi?
Devletimizden Allah razı olsun. Elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor. Hani bazı noktalarda kopukluklar, imkanlar doğrultusunda yapılmaya çalışıyor.
İmkanlar doğrultusunda, evet.
Ama köyümüzün vatandaşla mücadelemiz çektiğim, tabii bu vatandaş benim çektiğim durum bilmiyor. Ya muhtar 12. ay geldi, benim evime su akmıyor.
Yani vatandaş da doğal olarak haklı, hayat devam ettiği sürece hizmette sınır olmaz, hizmet bekliyor.
Haklı. Evet, bekliyor.
Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı nedir?
Buranın geçim kaynağı hayvancılık ve tekstil.
Tekstil, üretici, imalat mı?
İmalat. Uşak'ta tekstil fabrikalarında servislerimiz var.
Yani çalışanlar var. Ulaşım rahatlığı var, gördük, minibüsler çalışıyor, herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Var. Yok.
Peki sevgili muhtarım, burada göç alıyor musunuz, veriyor musunuz?
Burada göç yok, alıyoruz.
Peki yeni yerleşim yerine ihtiyaç var mı? İmar sorunu var mı?
Yeni yerleşim alanında 40 tane parselimizi köylümüze sattık ama yetmedi. Bir 40 tane daha olsa var, var,
Öyle bir yer var mı hazırlanan yeri? Peki yeni yerleşim yerine ihtiyaç var.
var,
Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz diyor ki ekilmedik bir karış toprak kalmayacak. Köylere geri dönüşü nasıl sağlarım diyor. Bunun için de yeni yerleşim yerine ihtiyaç var, doğru mu?
var, var.
Peki altyapı sorunu var mı muhtarım?
Altyapı sorunu var. Altyapı sorunu da var.
Altyapı sorunu da var. Peki bugüne kadar Ali Bey neden bu kadar geri kalınmış? Yani muhtarlarımızın ilgilenmediği mi, bürokratların ilgilenmediği mi?
Şöyle diyeyim, altyapı sorunu köy yerleşimimizin şu anki yerinde yok.
Evet.
Yakadaki bu yeni satılan 40 tane parselimizde yolumuz yok şu an.
Yeni.
Vatandaşlarımız ev yapmaya başladı.
Başladılar, yolu yok.
Yolu yok. Güç bela traktörle, komşu yardım, kendi imkanlarıyla, hani komşu yardımlarıyla evlerine Çimentodur, tuğladır götürmeye çalışıyorlar.
Kendi imkanlarıyla. Evet sevgili seyircilerimiz, burada köylere geri dönüş olsun diyoruz ama altyapısı olmadan da tabii ki köylere geri dönüş nasıl olacak? Artık burada şu bir gerçek ki şehirdeki ne varsa burada da aynısı var. Çamaşır makinesidir, bulaşık makinesidir. Günümüzde baktığımız zaman hayat devam ettiği sürece hizmetlerin bitmemesi lazım. Halil Muhtarım da kendi imkanları doğrultusunda elbette ki Karacahisar'da bazı çalışmalar yapılmış. Ama beklentiler oldukça fazla. Şimdi biz beraber Halil Muhtarım'la Karacahisar sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor diyelim efendim. Röportajımız devam ediyor. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Şu uşağın çeşmesinden, Belkaya'nın çeşmesinden sular akar harıl harıl, sular akar harıl harıl. Eşme'de düğün var, Banaz'da düğün var. Haydi yavrum sen de katıl, haydi koçum sen de katıl.
Evet sevgili seyircilerimiz, Karacahisar sokaklarındayız. Muhtarımın demin röportajda belirttiği gibi su sıkıntısı var. Ama bu sıkıntının giderilmeyen yolları da var. İşte köyümüzde akan bir çeşmemiz var. 24 saat akıyor. Bu su kaliteli bir su. Aslında bu su bir yere depo yapılıp da stoklanırsa, köye hizmet verirse daha da yetecek.
Evet. Evet.
Ama suyu başka amaçla kullananlar var. Buyurun muhtarım.
Suyumuz çok güzel olduğu için Uşak'tan, il dışından çok gelenler oluyor. Gördüğünüz gibi bidonlarla 40 tane, 30 tane bu işin ticaretini yapan insanlar da var.
İşte bidonlarla maalesef nem bastığı gibi
Buradan götürüyor, suyu satıyor.
suyu satıyor yani.
Bizim köyümüzde ilk başta söylediğim gibi su sıkıntımız. Bizim köyümüzün bu çeşme can damarı.
Yani şu anda su akıyor, biz bakıyoruz.
Evet, evet.
Doğru mu?
Şurada yerimiz var mesela.
Aslında buna depo yapılırsa, evet.
Buraya bir depo yapılsa, buradan öbür depomuz da şurada.
Basılırsa evet.
Boruyla, pompayla basılırsa biraz sıkıntımız biraz olsun, bir nevi olsun kesilecek yani.
O zaman su sıkıntısı bir nevi de olsa kesilecek. Muhtarım kendi imkanlarına göre tedbirini almış ama vatandaşı tabii ki kamuya açık olan bir yer olduğu için fazla da zorlayamıyor. Ama tabii buradaki vatandaşlar da düşünmek lazım. Çünkü buranın geçim kaynağı hayvancılık efendim.
Hayvancılık.
Gerçekten baktığımız zaman da hayvancılık var. Bunun da çözümünü inşallah bizler de basın olarak takip edeceğiz. Aynı zaman bu dere ıslahı haliyle dışarıya taşıyor.
Evet.
Burada Allah göstermesin bir vakada yaşandı sel felaketi falan, doğru mu?
Evet, sel felaketi geldiği anda, burası tıkandığı anda evlerimizin altına giriyor. Okulumuzun içine giriyor.
Ama bir dere ıslahı yapılıp da açık dere ıslahı kanalı yapılırsa daha da hem görüntü olarak hem de koku azından sağlık açısından güzel olur yani.
Camimiz var. Evet, kanal yapılırsa şuradan bir iki görüntü olarak da güzel olur. Koku. Şu en azından kazaya da maruziyet vermeyiz.
Karacahisar'dayız ve muhtarımın söylediği gibi Karacahisar'da yeni yerleşim yeri olan Seyir Tepesi'ne çıktık diyelim. Karacahisar gerçekten ayaklarımızın altında.
Ve burada 40 parsel var dedi muhtarım. İnşallah bir 40 daha verirler dedi. Doğru mu muhtarım?
Evet. İnşallah köylülerimize bir 40 parsel daha verirsek iyi olur yani. Benim köyümde göç yok ama köyüme geri göç alma başladı.
Göçü almaya başladı. Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl ki diyorsa ki köylere geri dönüşümü nasıl sağlarım? Biz de şimdi bunun için hemen yanımızda vatandaşımıza soruyoruz. İnşaat devam ediyor. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Mehmet Ünalan, merhaba efendim.
Mehmet Bey, bu köyde yaşıyorsunuz.
Aynen efendim, Karacahisarlıyız.
Yeni bir inşaat yapıyorsunuz.
12 senedir arsa arıyorduk, Allah razı olsun. Muhtarımızdan sebep olanlardan, hepsinden.
Evet. Peki muhtarın çalışmandan memnun musun muhtarım?
Bulduk. Allah bir değil bin kere razı olsun.
Evet. Buradaki sıkıntı nedir? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya köylere geri dönüş olsun. Bunun için ne olması gerekir? Sizlere ne kolaylık olması lazım?
Şimdi efendim bizim istediğimiz, bak tırı görüyorsunuz, adama yalvara yalvara çıkarttıramadım, toprak yol. He, öbür taraflar açılmadı. Burayı zamanında buradan taş çekeceğini diye birisi açmış.
Evet.
Bizim istediğimiz hani kanalizasyon derdimiz yok. İlla hemen olsun demiyoruz. Bize asfalt dökün değil. Sadece bir şantiye alacağız. Bak şantiyeye başvurduk, yol yok diye elektriğimiz yok.
Evet.
Demiri ben aşağıdan buraya çıkarasıya kadar illallah çektim. Özel idareye de 1000 defa adam gitti muhtarımız. Sadece ya buradan ana yolu bir defa açacak bize, bizim derdimiz hani asfalt olsun değil.
Vatandaş inşaatın yapılması için tabii ki malzeme gelecek. Bunun için de şantiye yolu da olsa diye bir yol yapılmasından yana köye dönüş olacak ama nasıl olacak? Bunun altyapısı olmayınca tabii ki mümkün değil. Vatandaş haliyle sıkıntı yaşıyor. Bunun da yetkililerin bir an önce el atması lazım diyorum.
Aynen.
Burası vatandaş oldukça duyarlı. Devlete yükü olmayan tek millet. Vergisini verir, üretimini yapar. Sadece doğal hizmet istiyor. Hayat devam ettiği sürece. Efendim teşekkür ediyorum. Buyurun, başka söylemek istediğim şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Size de sonsuz teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
Kolay gelsin.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Efendim Karacahisar'ı unutmayacağız. 3 yıl boyunca takipçi olacağız. Eğer ki bu yollar yapılmazsa, altyapı yapılmazsa biz de basın olarak üzerine gitmeye hazırız diyorum. Takdir kamuoyunun Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle sesleniyoruz. Efendim Karacahisar'ı unutmayın diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Muhtarım kimlere teşekkür etmek istersin?
Sayın Cumhurbaşkanım, bu köy sizin sevdalınız. Sizden Allah razı olsun. Bugüne kadar yaptığınız hizmetlerden dolayı. Ama köylülerimin de konuştuğu gibi yollarımız, altyapımız, kanalizasyonlarımız, bir de içme suyumuza yardımcı olursanız çok büyük teşekkür ederiz. Siz de köye geri dönüş biraz daha hızlanacak.
Köye geri dönüş hızlanacak.
Allah razı olsun sizlerden.
Evet. Sevgili seyircilerimiz, biz de haberin peşinde ekibi olarak muhtarıma teşekkür ediyoruz. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Halil Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın.
Şu uşağın çeşmesinden, Belkaya'nın çeşmesinden sular akar harıl harıl, sular akar harıl harıl.
Eşmede düğün var, bana da düğün var. Haydi yavrum sen de katıl.